Sevgili izleyiciler, ben Profesör Doktor Orhan Yılmaz. Bilgi paylaşıldıkça artan tek şeydir diyorum ve güreş devesi yasağıyla ilgili e, videoma başlıyorum. Ben e, Ankara Ziraat Fakültesi Zootekni yani hayvan yetiştirme ve ıslahı bölümü mezunuyum. E, bu yönümle e, güreş develeriyle ilgili birinci derecede meslek sahibiyim. E, mezun olduktan sonra Tarım Bakanlığı'nda yirmi iki yıl çalıştım. Bu yönümle sahayı da biliyorum. Bakanlıkta çalışırken işte bir yurt dışına nasip etti Allah, bir yüksek lisans yaptık geldik İngiltere'de. Peşinden geldim, kendi paramla doktora yaptım. kırk yedi yaşında emekli oldum. kırk sekiz yaşında üniversitede göreve başladım. Doktora derecem olduğu için. Profesörlük seviyesine geldim ve emekli oldum. Üniversitede çalışırken Türkiye'de güreş develeriyle ilgili çalışma yapan tek akademisyen, tek bilim insanı bendim. Bu konuda biri Türkçe, biri İngilizce olmak üzere iki tane kitabım yayınlandı. Bunu yabancılara da tanıtmak amacıyla kitabımı İngilizceye çevirmiştim. Bunun dışında da yaklaşık on küsür tane bilimsel makale ve sempozyum bildirisi yayınlandı ki birçoğu yabancı dildedir. Yurt dışındaki yabancılara bu sporumuzu, geleneğimizi öğretmek, göstermek için. Öncelikle güreş devesi, devesinin yani deve güreşlerinin tarihçesi nedir? Ona bakmamız lazım. Yani bu üç beş günlük bir şey mi, birkaç yıllık bir şey mi yoksa eskiye mi dayanıyor? E, elimizdeki verilere göre e, bu deve güreşleri Türklere ait bir spor ve en az dört bin yıllık geçmişi var. Bakın dört bin yıllık. Neden derseniz, şimdi biraz kafamı çevireceğim, bilgisayardan okuyacağım. Yanlışlık yapmamak için kusuruma bakmayın. Deve güreşi yapıldığına dair en eski kanıt Rusya'daki Hakasya Cumhuriyeti'nde Sülekskaya yakınlarındaki Margiana'da bulunan taş bir tılsımdır. Bu taş tılsım üzerinde birbirlerinin bacaklarına hamle yapmış çift hörgüçlü iki deve figürü görülmektedir. Günümüzden yaklaşık dört bin yıl öncesine tarihlendirilen bu taş tılsım halen Rusya'daki Petersburg şehrindeki Hermitage Müzesi'nde sergilenmektedir. Taş tılsımın dört bin yıllık olduğu karbon testiyle tespit edilmiş. Bunun dışında arkeolojik kazılarda bulunan ikinci en eski delil Kazakistan'ın batısında Beş Oba kurganında bulunan bir bronz levhadır. Bu bronz levha üzerinde güreşen ve birbirlerinin arka bacaklarından birini ısırmış olarak canlandırılmış çift hörgüçlü iki adet deve figürü görülmektedir. Bu bronz levhanın Milattan önce altıncı veya beşinci yüzyıllardan kalma olduğu sanılmaktadır ve halen Rusya Federasyonu'na bağlı bir Türk Cumhuriyeti olan Başkurdistan'ın başkenti Ufa'daki Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Yani milattan önce altıncı veya beşinci yüzyılsa demek ki günümüzden üç bin beş yüz üç bin altı yüz yıl öncesine ait bronz levha var. Buna benzer başka bir bronz levha Güney Urallardaki Filippovka höyük mezarında bulunmuştur. Milattan önce beşinci veya dördüncü yüzyıla ait, yani günümüzden üç bin beş yüz üç bin dört yüz yıl önce tarihlenen bu bronz levha da diğer levha gibi Başkurdistan'ın başkenti Ufa'daki Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Bunların kaynak bilgileri ve fotoğrafları bende var. Dileyene gösteririm. Bu levhadaki develerden birisi diz çökerek diğerinin bacağını ısırırken diğer deve ise rakibinin hörgücünün ön parçasını ısırmaktadır. Başka bundan sonra gelen belgeler de var. Ben bunları e, geçiyorum. E, deve bildiğiniz gibi e, İslam dininde de e, nispeten kutsal sayılan, cennete girecek olan on hayvandan biri olarak kabul edilir. Çünkü Peygamberimizin de Kasva isminde bir devesi varmış. E, hatta e, şöyle de bir olay anlatılır. E, sahih e, midir değil midir bilmiyorum ama e, Peygamber Efendimiz e, Medine'deki mescitte e, hep bir <clears throat> devesine yaslanarak e, şey pardon bir direğe yaslanarak e, hutbesini verirmiş. Günlerden bir gün Cuma hutbesinde direğe yaslanmamış da başka bir yere yaslanmış ve o direk e, böyle dile gelerek deve gibi hüngürdeyerek ağlandığı e, hadislerde anlatılır. Deve tabi e, biliyorsunuz çiftlik hayvanları, e, dört bacaklı hayvanlar e, çift tırnaklı ve tek toynaklı olarak ikiye ayrılıyor. Tek toynaklı hayvanlara işte eşek, katır, atı örnek verebiliriz. Çift toynaklı veya çift tırnaklı hayvanlara da işte manda, sığır, koyun, keçiyi örnek verebiliriz. Bunların dışında mesela geyik gibi yabani hayvanlar da çift toynaklıdır. Şap hastalığı çift toynaklı hayvanlara has bir hastalıktır. Yani çift tırnaklı hastalara. Bu yüzden e, özellikle sıklıkla sığırlarda, e, daha seyrek olarak manda, koyun, keçilerde görülür. E, koyun mesela atlarda, eşeklerde şap hastalığına yakalanmaz onlar.
Şimdi e, tabii develerin şap hastalığına yakalanıp yakalanmadığı mevzu, yani devenin ayağında e, yetiştiriciler iyi bilir. Yani tek tırnaklı gibi görünür. Ön tarafta biraz ayrık bir kısım vardır. E, çift tırnaklı da sayılabilir. Bu yüzden e, devenin e, şap hastalığına karşı veteriner hekimler tarafından hassas kabul ediliyor. Fakat ben internete girdim. Tarım Bakanlığı'ndaki ilgili, ilgili birimlere sordum. Şap Enstitüsü'nde, Ankara'daki Şap Enstitüsü'nde e, bir yetkiliye sordum. Hiçbir yerde bugüne kadar bugüne kadar Türkiye'de develerin şap hastalığına yakalandığına dair bir veriye rastlamadım. Mesela e, yapay zeka Grok'ta, mesela e, Twitter'daki Grok'a girdim. Oradaki şeyleri okuyorum. E, Türkiye'de develerde şap hastalığı görüldü mü diye soru sordum. O da hayır. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın resmi verilerine ve raporlarına göre Türkiye'de develerde şap hastalığı vakası kaydedilmemiştir. Bakanlık kaynakları hastalığın çift tırnaklı hayvanlarda, yani sığır, koyun, keçi, domuz gibi görüldüğünü belirtmekte olup develer teorik olarak duyarlı kabul edilse de örneğin belirli şartlarda hastalığı bulaştırabilecek hayvanlar arasında deve örnek gösterilmektedir. iki bin beş yirmi yılı dahil olmak üzere develere özgü bir şap hastalığı vaka raporu bulunmamaktadır. Bu Tarım Bakanlığı'nın resmi sitesi, sitesi vetkontrol nokta tarımorman nokta gov nokta tr, yani buradan aldık şeyi. Bunun dışında yine e, şap hastalığıyla ilgili bazı veriler var ama e, şap salgını nedeniyle deve güreşleri gibi etkinlikler kısıtlanmış olsa da bu develerde hastalık tespiti nedeniyle değil, genel bulaşma riski önlemleri kapsamındadır diye de yine bir not çıktı. Yani şimdi bu şap hastalığı çıkınca Batı Anadolu'da deve güreşlerinin yakalan, yasaklanması fikri kimden çıktıysa, bunu kim uyguladıysa, yani kusura bakmayın, bakın e, bu kişinin veya bu kişilerin fındık kadar beyni var. Yani bu kişilerin şimdi Türkiye'de I Q ortalaması yaklaşık e, doksan. Yani bu kişilerin I Q'su ayakkabı numaralarından daha düşüktür. Yani kırk beşten aşağıdır yani, eminim yani. Ya böyle bir karar nasıl verilebiliyor? Yani eğer develerde develerin şap hastalığı bulaştırma riski varsa e bunları kontrol edersiniz, aşılatırsınız, kontrol belgesi verirsiniz, sıkı sıkıya tembih edersiniz. Dersiniz başka hayvanlarla bulaştırmayın. Başka şehire gideceğiniz zaman, e, deve güreşine gideceğiniz zaman başka hayvanlarla temas etmeyin. Bu şekilde önlemler alınarak e, Yani bu deve güreşleri devam ettirilebilirdi ama maalesef böyle bir yola gidilmiyor. Çok böyle afaki bir kararla deve güreşleri e, yasaklandı. Yani şimdi e, bu güreşleri bilmeyenler için belki garip gelebilir. Fakat develer, inanın deve yetiştiricisinin çocuğu gibidir. Bakın çocuğu gibi. Yani devesi hastalansın, aynen kendi çocuğu hastalanmış gibi böyle telaşlanır, imtina gösterir, itina gösterir, veteriner çağırır, veterinere götürür, tedavi ettirir. Yani bir devenin kaybı onun için ölümü, evladının ölümü gibidir. Yani bunu yetiştirenler bilir, deveciler iyi bilir bunu. Bu yüzden e, hiçbir deveci devesinin şap hastalığına yakalanmasını istemez. Başkasına bulaştırmasını, yani başka hayvandan bulaşmasını da istemez, başkasına bulaştırmasını da istemez. Yani deve yetiştiricileri e, ben biliyorum ya, çok gezdim yani bağlı oldukları e, yani işletmelerini falan gezdim. Yani sığırlardan, ne bileyim diğer işte çift tırnaklı hayvanlardan ayrı tutuyorlar. Çünkü devenin boyu zaten uzun. Yani normal ahırlara falan girmiyor. Onların barınağı ayrıdır. Yani ayrı yerlerde muhafaza ediyorlar. E zaten diğer hayvanlarda da bir teması olmuyor. O zaman niçin e, develer şap hastalığına bulaşmış bir hayvandan şap hastalığını alsın da başka hayvanlara taşısın? Bu biraz mantıklı gelmiyor. Yani e, Tarım Bakanlığı yetkililerinin veya devlet yetkililerinin bu konuyu e, acilen gözden geçirmelerini tavsiye ederim. Ben bir bilim insanı olarak yani bu konuda konuşabilecek birisiyim ben. Çünkü iki bin onlu yıllarda ben çok deve, deve güreşi takip ettim. Çok deveci tanıyorum. Ya bu kültürü de iyi biliyorum. Elimde gayet geniş bir e, doküman var, fotoğraf arşivi var. Yani bu gönlümüzden geçen ve tüm devecilerin isteği, çünkü benimle çok irtibata geçen oldu. Hocam lütfen siz de bir bilim insanı olarak bu işi e, yani sahip çıkın e, diye ben de aklıma bu geldi. Yani bir video çekeyim, YouTube'dan yayınlayayım dedim. E, inşallah e, yani Sağır Sultan duymazsa herhalde bu şeyler duyar. Tarım Bakanlığı'nın bir yetkilileri falan duyar. Yani bu e, yasakların kalkması e, bütün devecilerin, bütün güreş severlerin dileği. Bunun başka bir yönü de e, yani bu turizm gelirlerine de sekte vuracak. Şimdi e, bilirsiniz yağlı güreşlerin e, merkezi, yani en ünlüsü Kırkpınar'dır. Deve güreşlerinin e, Kırkpınar'ı da Selçuk Deve Güreşleri'dir. Yani bu Selçuk Deve Güreşlerine ve diğer büyük deve güreşlerine İzmir civarındaki çok sayıda yabancı turist katılıyor. Bunun için dışarıdan gelen turistler var, televizyon ekipleri var, çekimler yapıyorlar. Yani bunlar ülkemize döviz kazandırıyorlar. Ayrıca Deve güreşlerinden dolayı ekmek yiyen birçok kişi var. Yani bağcılar var, urgancılar var, ne bileyim işte yemciler var. Bunların ekipmanlarını üreten kişiler var. Yani bunlar da şu anda bir şaşkınlığa uğramış durumdalar. Deve yetiştiricileri, deve güreşçileri deseniz zaten onlar oturmuşlar, kan ağlıyorlar. Yani bu şeye çok kötü isyan ediyorlar. Benden söylemesi, aralarında çok kötü <laughs> küfür edenler var. Yani bu e, <laughs> videoyu dinleyen devlet yetkililer lütfen bunları göz, e, göz ardı etmesin. Yani kendilerine küfür ettirmesinler ki ediyorlar yani. Yani yani ben olsam ben de derim. Yani benim devem olsa böyle saçma sapan bir şey için deve güreşleri yasak olsa yani ben de yani affedersiniz ana avrat dümdüz giderim yani. Yani bu <laughs> yani insanlık hali bu. Onun için e, ben elimden geldiği kadar da akademisyenim, kibar olmaya çalışıyorum. Yani inşallah bizi duyan devlet yetkilileri olur. Ben tabii bakanlıkta tanıdığım sınırlı sayıda kişi var. Tabii biz yaşımız geçti. Bizim emsallerimiz pek kalmadı ama ben birkaç kişiye söyledim. E, yani bir şey çıkar çıkmaz bilemiyorum ama e, bence devecilerin de e, bir örgütlenip e, Deve, Deve Güreşleri Federasyonu DEGÜF vasıtasıyla olsun, yani bir şekilde bir yürüyüşler, mürüyüşler, gösteriler veya ne bileyim işte protesto gösteriler gibi bir şey yaparlarsa veya ne bileyim işte devlet yetkililerine bir toplu imzayla falan başvururlarsa herhalde etkili olur kanaatindeyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz, benim söylediklerimi beğendiyseniz, beni destekliyorsanız lütfen Zileli Orhan YouTube kanalıma abone olun. Yani ücretsiz bir şey. Orada abone ol tuşu var. Tıklıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Benim kanalımda, Zileli Orhan kanalımda ne kadar fazla abone sayısı olursa, ne kadar beğeni alırsam YouTube algoritması benim videolarımı o kadar çok öne atıyor. Yani herkes için bu geçerli. Çok e, din, göz izleyicisi olan e, YouTube kanallarının e, videoları daha fazla e, insanların önüne atılıyor ve insanlar bunu daha çok görüyorlar. Bu yüzden desteğinizi esirgemezseniz sevinirim. E, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da her zaman deve güreşçilerinin yanındayım. E, elimden gelen e, esirgemem. Ama şu anda e, Anadolu'da bir söz var. Adım Hıdır, elimden gelen budur. Benim yapabileceğim bu kadar. İnşallah sesimizi duyanlar olur. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.